Dünya borsaları ağır satışlarla başladığı haftayı pozitif bir havada bitiriyor. Durgunluk korkusunu azaltan işsizlik başvurusu verisiyle yükselen Amerikan hisseleri haftalık kaybının neredeyse tamamını geri aldı. Pazartesi %12 gerileyen Japonya hisselerinin haftalık kaybı %1,5'e geriledi. Beklenenden güçlü veri sonrası Eylül ayında 50 baz puan faiz indirimi ihtimali %69'dan %57'ye gerilerken tahvil verim eğrisinde 5 ila 8 baz puanlık bir sıçrama görüldü. Dolar, Brezilya, Kolombiya ve Meksika gibi Güney Amerika paralarına karşı değer kaybetti. Borsa İstanbul, dünya piyasalarındaki iyimser havayla birlikte 200 günlük dolar bazlı ortalamasının üzerinde kapandı. Holding ve sanayi hisseleri öncülüğündeki yükselişe bankalar katılmadı. Pazartesi günü sert düşen Anadolu Efes, Anadolu Grubu Holding, Ereğli, Petkim, Sasa ve Tofaş Fabrika dün en çok yükselenler arasında yer alıyor. Banka dışı likit hisseler hafta başına göre bakıldığında kayıplarının neredeyse tamamını geri aldı. Bankalarsa hala %8'e yakın aşağıda. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Dün açıklanan enflasyon raporu toplantısında piyasayı bozacak bir gelişme yok. Ancak endeksin dünya piyasalarıyla arasındaki farkı kapatması için bankaların yükselişe katılması gerekiyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9900 ve 10.200. İkinci çeyrek sonuçları zayıf gelen Koç Holding'de nötr bir seyir, güçlü sonuçlar açıklayan Albaraka ve Vakıfbank'ta pozitif bir tepki bekliyoruz. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Arçelik, Sabancı Holding, Şok Marketler ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.